Açısından söylemedim. Onu sinirlendim, sinirle söyledim. Sinirle yazdım onu. Yaparsan sonuçlarına katlanırsın. Evet. Bana bana zorla bir şey yaptıramaz. Bana zorla bir şey yaptıramaz. Beni bana bana bunu zorla bana bunu zorla yaptıramaz.
Ayakta ayakta uyuyakalmışım kardeşim. Alsana bize. Konum atıyorsun. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bana meşgulüm mü dedin sen daha demin? Ya sen sinirlisin. Kimi sikiyoruz? Tamam geliyorum, birini sikeceğiz belli hadi. Amına koyayım bir tane
Ya Daryn, ne yapıyorsun?
Adam niye vuruyor? Atalım hastaneyim niye uğraşıyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun Daryn?